Selam canlar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bugün annemgile geldik. Ailece toplandık. Kardeşim kısır yapmış. Sizlere göstereyim. Bu da bacımın kızı İkra. Konuşma lan. Bu İkra. Çayımızı da demlemiş kardeşim. Bu da annemle babam arkadaşlar. Bak.
Buyurun canlarım, sizi de beklerim kısırımıza, çayımıza. Kendim şeker hastasıyım, kızıma destek çıkın, aboneliğinizi devam ettirin kızıma. Torunlarımı, kızlarımı bir araya biriktirdim. Kısırımızı, çayımızı demlettirdim. Sıcacık yuvamızda oturup içmek üzereyiz şimdi. Siz de buyurun. Kendim şeker, tansiyon, astım hastasıyım. Çocuğuma destek çıkın, aboneliğinizi devam ettirin. Bekleriz arkadaşlar.
Konuş.
Eşim astım hastası, oturduğumuz yer kendimizin değil. Kendi halimizde bir aileyiz. Yardımlarınızı esirgemeyin. Herkes öyle konuşuyor.
Bu da Mustafa.
Çek. Çek. Çeksene. Ben mısır. Mısır yiyeceğim. Mısır. Mısır. Çek. Çeksene.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Biz işte ailecek toplandık. Şimdi kısır yiyeceğiz, çay içeceğiz.
Gelelim.
Arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.